So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living.
F F Shinka versus Genç Yetenek Max. <laughs> Genç Yetenek. Kanka dur şimdi bizi şey yapıyorum.
Bu arada C-Long'da mı V S'ler yoksa mid'de mi?
My ult's ready.
Ee, bence bir A, bir B, bir C sırayla dönelim. Ne diyorsun?
Olur kanka, hatırlayalım ama hangisi olduğunu. Bak şimdi bu şeyi bitiriyorum.
Tamam, round'un başına söyleyeceğiz.
Ee,
Evrim abi sen hiç A'ya gitmedin. Dur sakin ol.
ne alalım silah?
Kanka silah serbest. Ne istiyorsan. A W P olur, Vandal fark etmez. Bir tur ya da istiyorsan böyle bir tur Şerif, bir tur Vandal, bir tur A W P, bir tur ulti falan yapalım.
Ha öyle. Ananı. Evet kanki öyle yapabiliriz.
<clears throat> Tamam, okey.
<laughs> Ya ne yapıyorsun canım?
Ne yapıyoruz şimdi? A mı başladık? A mı oynuyoruz?
Kanka ben A'dayım. Ama hemen gelme dur. Geri gideyim ben.
<laughs>
Ha gel şimdi.
Abi ben Sage alıp geleyim mi yardıma?
Aha. Kanki ekran yapmıyorsun değil mi?
Blocking sight.
Yok lan.
Ugh. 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 Dying would have sucked.
Hayda.
Oy.
Sen ne diyorsun
Şu havalı vandalı da alayım da.
Their Jett has nothing on
ya?
Sen neler yapıyorsun ya?
me. I got her.
Aa dur şurada aim kasayım.
Tamam gel. Gel <laughs> mid oynarız gel. <laughs>
Evrim abi alt F dört alt F dört koy gitsin abi.
<laughs> Direkt kapat.
<laughs> Kanka.
Zirvede bırak abi.
Oy Marqnue'yu da yendik.
<laughs> Sa Salih arabayla buraya gelir diye onu yapamıyorum kanka.
Alın S S'leri.
<laughs> Salih'te araba var. <laughs> O Brasko'ya yapılıyordu. Brasko on altı yaşında da Salih'e yapılmaz ama. <laughs> Kanka B'de, B'deyim aynen.
Tamam B'den oynuyoruz midde hadi.
Şu an bitti, bundan sonrası eğlencesini.
Ugh.
Hadi be.
Ciddi maç bitti.
This place is nice, but not nice enough to die in.
Aa şimdi benim mekan.
Let's win and get out of here.
Let's go see.
yüz yirmi beş aga be. yüz yirmi beş vurmuşum bu arada.
Evet evet headshot dedim ya. Aim punch'tayken attım değişikti.
Bu end ya şeyleri, bekleme yerlerini hızlıca kapatıyorum kanka, haberin olsun.
This is our home. Keep them out.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Hadi bakalım C'de neler olacak.
Ugh.
Oha. Niye hemen hızlıca yanıma geliyorsun oğlum?
I'm amped. Let's go. I got things to do.
Tamam şimdi A'da operatör.
Ha. Şerif de alalım da yanına.
Ya da istiyorsan Şerif yapalım. Operatör secret.
Şerif kanka benim e, pro. Biliyorsun.
Tamam o zaman Şerif Şerif sonra operatör gel.
Evrim abi oradan atlayıp canın gitmesin yine.
Yok. Hatırladım çarı.
Ha dur şu
Şerif yapmayın abi,
Keep up.
şeyi bitirdim.
ayıp olur.
Oha. Hmm.
Wind, show me where to go.
Kanka bir kere daha şerif yapalım mı? Ben çünkü sıkamadım.
A'da mı B'de mi? Tamam şimdi B'de de Şerif yapacağız.
Sık B'de yapalım. Ha tamam.
Zaten Şerif turundayız kanka şu an.
Ha böyle dönelim diyorsun. Dur şunu bitirelim.
Aha aynen.
Stay safe.
Sonraki el ultiyle döneriz. Sonraki el operatöre döneriz falan filan.
Oha. Oğlum öyle de ateş edilir mi ya? Hemen kafama bir şeyler geliyor. Eyvah geldi bu.
Lan! Lan! Lan yanlış tuşa bastım.
I could not have made that easier.
Ya zıplamaya bastım dash yerine ya.
Kanka bir şey diyeceğim bak.
Oy.
Bir
Let's get these boys.
Valorant hata hata kabul etmez abi.
tık çerezdi sanki.
Valorant böyle bir oyun.
Abi yanlış anlama, Şerif'te de yani biraz iddialı Evrim abi. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Dur şeyi bitirdim.
Abi baskın yedik koca karı ansiklopedisi.
Aa hoş geldiniz.
Gelin V S.
<laughs>
<laughs>
Ugh. I would have sucked.
Ya ölsene be oğlum ya.
Kanki beş canım kaldı.
Oy.
Oy.
Abi neler
I got your backs.
Saygısız eğim.
Just, you know,
Saygısız eğim.
Hadi ulti. A'da
Affetmiyor ya,
from the front.
ulti.
affetmiyor.
Ulti mi? Dur tamam.
A'da ulti.
Tamam şeyi bitiriyorum.
Get out of my way!
Sinir, sınırsız skill'imiz var kanka.
Hikmet fark ettin mi?
Get out of my way! Get out of my way!
Marqnue bir tık gergin. Fark ettin mi Hikmet?
E tabi ya. Yani Evrim abinin karşısında gergin olmayan birini tanı tanımıyorum ben.
No way! We're the same!
Lan bir mermi atamamışım ama.
Oy.
<laughs>
Oy.
Abi neler yapıyorsun ya?
<laughs> Rezalet ya.
We get a pick, we move in.
Ulan bir el atarsın ya.
Evrim abi aman aman diyeyim Salih abinin koçluk kariyeri bitmesin.
<laughs>
Kanka ben acaba bir versus bir aim god mıyım? Be- beni gaza getirip bir şeyler yapacaklar da bakalım. Dur şeyi bitiriyorum.
This is gonna be.
Evet.
Get out of my way! Get out of my way! Thrill!
Of. Kafama mı attın kanki yoksa sağ tuş mu yaptın?
Kanka sağ tuş gövde yapınca o mesafeden ölüyor direkt.
Just let them try to catch me.
Kafaya değil de gövdeye doğru ateş edersen.
Hmm.
Onun bir trick'i var.
Keep up.
Let's go operatör long. Yok ulti C demişim pardon.
Ve operatör de
Get out of my way!
Ulti C ulti C.
yapabiliriz yani. Bana şey yapmaz.
Yok yok ulti C ulti C ulti C.
Ha tamam.
Onu kaçırmıyorum.
Get out of my way!
Sik. Bıçakları kanki yakından attım da denk gelmedi. Benim şeyim çok düşük.
Get out of my way. Woo! We got this.
Hı.
Neyin abi?
Sensitifi şey, hassasiyet çok düşük.
Neyi?
Söyleyemedim ya. Selamlar, espor giriş mi yapıyorsun yoksa? Lan yok be.
Evrim abi retake'i biraz düşük. Shoulder peek'i.
Sens düşük, sens. Yükselt.
Operatör long kanka hadi.
Lo Heh. Tamam geliyorum, şeyi bitirdim.
A.
Let's go.
Ama hemen gelme o zaman, ben ya A'ya gittim çünkü.
Tamam tamam okey.
A'da zaten. A, A'da değil mi?
Bekliyorum, sen bana hazır olunca söyle.
A'da mı? Long C değil mi kanka?
Yok A long. Tamam C'ye başlayalım, sonra B'ye gideriz, sonra gideriz.
Ha tamam, ben şu A'ya yakınım.
Nasıl istiyorsun?
A'ya geldim o zaman. Başlayabiliriz kanki.
Tamam A'ya gel. Okay, let's go.
A'dayım çünkü. Ha siktir. <laughs>
Oğlum ne güzel oldu lan.
Kanka bir şey denedim ama olmadı.
I hate to say it, but probably best to play as a team.
<laughs>
So, uh, what's the plan?
Let's go B.
Let's go!
Başlıyoruz şimdi.
Uf. Hadi be. Oraya ne, ne hemen gelmişsin abi. Arkasındaki kutuya çık. Ha.
Last round in the half.
Use everything you have. We lose it anyway.
Şimdi C ama.
Let's go G. G.
Let's take at least one down with us.
Kanki daha benim E'nin şeyi bitmemişti ya.
Get out of my way! Get out of my way! My ult's ready.
Switching sides.
Hadi şimdi şey e, Ghost.
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
<laughs> A Ghost hadi bak.
A'da Ghost.
Ha.
Tabanca oğlum.
U S P S mesela deseniz buna daha iyi.
Guys, come on. They're not
A abi A.
Ha.
better than me.
S B S aynen.
A'ya gideceğiz. Evrim abi boş ver. C'ye kursan Spike'ı. Spike. Spike bomba abi bu arada.
Siktir git lan.
Blocking sight. Blocking sight. Blocking sight. Blocking sight. Ugh.
F P S düşürme taktiği deniyor Evrim abi.
Ugh.
Ulan. Bu ne ya? Evo çöp. Ya kanka çöpüm tabii Emre. Ne bekliyorsunuz oğlum benden?
Race it to the spike site.
Allah Allah ya. <laughs> Kanka beni yargılıyorlar ya. Ne yapayım abi? Ben çöp gibi görünmek istemesem Uğur'la V S atarım.
A! Ne kadar ayıp.
No çöp gibi değilsin ki kanka. Kaçında yüz kırk beş vurdun yani Deagle'ları, Şerif'lerde.
Ha, değil mi kanka yani? O bir şeref bence. Hiç vuramamak kötü.
<clears throat> Lan?
Ugh.
Bu nasıl bir silah ya?
There you.
Niye ölmüyorsun peki kanka?
Ha işte. Kanki otuz sekiz canım kaldı. Bak buradaki kaseti de kırmışım hep.
Oy.
We get a pick, we move in. Got it?
Let's go see.
Yanlış yanlış ateş ederek. Hı.
And the spike's still in base.
Şeyi bitirdim.
Abi C. Evrim abi.
Ha pardon. Hızlıca geliyorum.
Evrim abi C'yi retake'e bıraktı o yüzden. Abi ben biraz terimi öğrendim söyleyeyim de onları.
Blocking sight, blocking sight. Blocking sight.
Kanki bu C yasak mı olsa?
<laughs> Lan! Bir canım kaldı.
Yedin değil mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Yedin değil mi? Kafanı gördüm kafanı.
Ya niye ulti küresi alıyorsun? <laughs>
Last one down.
Lan! Oğlum. Ya smoke'tan bir canım kaldı ya.
Topuğuna topuğuna sıkmak suretiyle.
Oy.
Oy.
Havalı Ghost'u da alayım.
We got this.
Çok iyi.
Ha şimdi.
Ama Ghost turn'ü bitti.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ha.
Sence Phantom oynayalım kanka. Phantom oynamadık. Aa Phantom.
Hı, geliyorum.
Keep up. Ugh.
Lan! Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Kanki bir şey diyordum da saçmalık oldu biraz.
I hate to say it, but probably best to play as a team. So, uh, what's the plan?
Evet. Orada bir de uçtum ya kanki rampa yaparmış gibi. O garip oldu. Oo. Ben Phantom Pro'su hiç değilim ama. Vandalcıyım ben.
This place is nice, but not nice enough to die in.
Sen nasıl Vandal'sın?
Let's win and get out of here.
Ne? Vandal seviyorum harbiden. Phantom'a göre daha çok seviyorum.
Yani sen bir şeycisin, o da Vandal mı yani bu oyunda?
Bence Valorant'ta ben Vandalcıyım.
Ugh. Aw, thought you'd try harder.
Bu neydi şimdi?
Benim Phantomcu versiyonum.
Oy.
Let's get these idiots.
Tamam kanka Guardian yapalım bak. Benim harbiden en prosu olduğum silah.
Let's go. Tamam.
Ar armor al armor.
Long'da Guardian. A'da. Yani A Guardian.
Guys, come on. The spike.
Last one down.
Oynadı bu arada.
Oy oy oy.
Kanki Guardian benim pro.
Show me where to go.
<laughs>
Comeback geldi.
Ben, benim Guardian'da bu, bu zamana kadar killim yok kanka hiçbir maçta turnuvada falan.
And the spike's still in base.
Minas Tirith'in açılacak yerini bulduk arkadaşlar. Salih ile herkes Guardian ve sesi atsın. Ama yine ölecekmişim gibi.
Yikes.
Yok kanka, bunda vurulmuyor ki amına koyayım ya.
Kanka nasıl ya? Aim aim değil midir? Alper Andrew'yu çağırın.
Oy.
I got your back. Just, you know, from the front. Guys, come on.
Ha, şu şeyi bitirdim.
Ne yapıyorsun oğlum? Bir de Gonzales gibi geçiyorum lan.
<laughs>
Diye bak.
İlk killimi almış oldum, hayırlı uğurlu olsun.
Ulan dedim olur mu böyle bir şey? <laughs> Mümkün mü dedim böyle bir şey ama.
Match point.
Kanka.
Şimdi shorty mi yoksa?
Evet.
Shorty mi oynuyoruz?
Kanka dur bir saniye bir şey deneyeceğim. Aynen tamam. Oynayabiliriz. Mermisi bitiyor şu an. Bunun mermisi bitmeyen versiyonu var kanka, o çok fena. Açayım mı onu?
Kaçtı mı o kötü?
Şimdi nerede short oynuyorsunuz? A'da mı?
Yo mid, midde değil mi?
Ha mid oynayalım kanka. Daha yakın, mid daha yakın ya.
Bir dakika, sıra A'daydı. Salih abi midde olduğumuz nereden bildi? Ekran yapıyor.
Ben midde olduğunuzu bilmiyorum ki zaten mid dedim ben round başlamadan önce. Mid'e gel o zaman dedim. Şu pompalıyı daha
Hayır abi, ekran yapıyorsun.
Kanka E'yi benim atmam lazım. Sen niye attın ki?
Oy.
Toparlayamadım attıktan sonra.
Just let them try to catch me.
Oo. Hı.
Kanka ulti C yapalım gel.
Tamam.
Let's go. Get out of my way. There you are.
Pardon.
F F Shinka.
Of of.
Sen ne diyorsun ya?
Come Let's go. I got things to do.
Evet. E, ne yapacağız?
Kanka bir daha C, bir daha C, bir daha C. Pardon, ben geldim.
Ha, tamam. Ha pardon. Selam söyle çok.
Aleykümselam.
Get out of my way. What's this?
Get out of my way! Ugh, last one down.
Aa!
İyi yaptım bu işi, iyi yaptım.
Oy.
My ult's ready.
Ayda.
Switching sides.
Okay, back to
<laughs> on iki on iki.
Overtime.
Stick to your roles and we'll
Ne oldu şimdi?
Kanka Spectre Spectre A yapalım gel.
crush it.
Evet. Geldim.
Let's fly. Blocking sight.
Kanki nasıl benim arkamdan ses geldi bir anda?
<laughs> Smoke attım arkada uçurarak yukarıdan.
Oha.
My ult's ready. I hate to say it,
Switching sides.
Aynen.
but
Match point.
<laughs>
probably best to play as a team.
Hadi Stinger
Kanka ama
So, uh, what's the plan?
Stinger oyun alalım. Nereye, nereye gidelim?
B.
B Stinger mid okey.
And the spike's still in base. There you.
Ya hayır ama ya. Oğlum hepsini headshot attın kafama ya.
Kanka ku sesini duydum.
Oy.
Ku.
My ult's ready. Let's get these idiots.
Switching sides. Overtime.
Aha.
Ne kaldı? Odin kanka. Odin.
Eyvah eyvah kanki. Ne, <laughs> ne?
<laughs> Odin mid yapalım gel.
<laughs> Kanka ben bununla alakalı bir video izledim. Sen bu silahı iyi kullanıyorsun amına koyayım. Ben bunu gördüm yani. YouTube'da mı ne gördüm? Bir şey gördüm yani. Evet abi. <laughs>
My ult's ready. I got your backs.
Switching sides.
Just,
Match
Kanka
Ne oldu bir...
point.
you know, from the front.
Bucky alalım.
Hı. Evet.
Tamam mı? Ee, nereye sen seç. Ben silah seçeyim sen yeri seç. A B C.
Kanka A o zaman hadi. A aksiyonlu oluyor. Sağlar sollar falan var ya.
Keep up.
Tamam okey.
Kanki ses kasmıyorsun değil mi? Kasıyormuş.
<laughs>
Blocking sight. Blocking, blocking sight.
Oo!
Ugh, last one down. My ult's ready.
Oğlum ya.
Switching sides. Overtime.
<laughs> Bir, bir de shift yap.
Kanka biz Şerif'e geri dönelim. Şerif. <laughs> Şerif'e geri dönelim.
Kanka.
Evet. Aldım Şerif.
This is gonna be fun.
Şerif nereye yapalım?
Kanka ne bileyim C yapalım. B, B yapalım.
B'ye geldim. B okey.
Aw, thought you'd try harder.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Oy. Bitti bu maç.
Oy.
Bitti bitti.
My ult's ready.
Switching sides.
Okay, we know the drill.
Match point.
Stick to your roles and we'll crush it.
O gün sen şaka sanmıştın. Beni gerçekten almayacak mı takım?
Kanka ben seni hep sayıyorum. Yani diri bir evrimin oynadığı Sage. Herkese lazım artık o.
<laughs> Hadi kanka ya. Komutları zor idrak ediyorum.
Ne kaldı?
Ha?
Marshall gel, Marshall, Marshall, Marshall.
Ha.
Marshall mid.
Keep up.
Tamam. Kanka bak ben Alp'le kalk, yatıp kalktığımız için beraber benim Marshall'ım iyi. S S G Show biliyorsun.
Nasıl yani?
There you are, little shit.
Ya hadi evrim ya.
<laughs>
Attackers win.
Of bitti.
Ya vuruşa bak birader, ne yapıyorsun sen ya?
Alp abi bu saatten sonra hiç gelmez.
Kanka sana diyorum kanka Alp, Alp'le ben takıldığım için S S G bende iyi kanki. <laughs>
Hayda.
Evet ben dedim maç geçmişi gözükmesin diye. Tek tek tüm Fireflux'ı
Harbiden iyi ki. <laughs> İyi ki saklamışız ama koyayım.
<laughs> saklamamış mıydım?
Sakladık sakladık, iyi ki gözükmüyor ama koyayım. Kanka tebrik ederim, güzel oyundu valla.
Kanka yani
Amama koydun Şerif'in ayrı dert, S S C'nin ayrı dert.
alıyor musun beni takıma bir maçlık?
Kanka Icebox'a senin Icebox'a senin Sage'ine ihtiyacımız var bizim gerçekten bak.
Yedek de olurum.
Sıfır şaka. Senin gözünde başarıyı gördüm. Sen girmen lazım.